Karagöz amca, Karagöz amca nasılsın?
İyiyim Beberuhi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Panayırda senden bahsediyorlar.
Biliyorum biliyorum, sayende.
Ama ne olursa, ne olursa olsun ben korkmuştum, biliyor musun?
Duydum ama ben rol çalışıyordum. Sen de bunu biliyor musun?
Bilmiyordum, kusura bakma. Hacivat amca dedi ki Karagöz amcan çok kibar bir adam. Aslında rolüne çalıştığı için kesememiş. O yüzden sen de korkmuşsun. Gelip seni görüp inanmak istedim.
Gel gel. Sana ne ikram edeyim onu söyle.
Bana e, varsa bir gazoz ikram et.
Gazozum yok. Az önce Laz İdris geldi. O da gazoz istedi. Ama kalmamış. İstersen kahve yapayım.
Çocuklar kahve içmez ki.
Neden içmesin? Ben yaparsam içer. Ben kimseye söylemem. Hem sen çocuk değilsin. Çocuk gibisin sadece.
Ya olur mu? Bana herkes çocuk diyor. Çocuk diyorlarsa çocuğumdur.
Ya tamam Beberuhi tamam. Kahve içme o zaman. Sen şimdi niye geldin buraya tekrar?
Seni görmeye, gerçekten kibar mısın test etmeye. Eğer kibarsan akşam sahneye çıkabilir misin? Bütün panayırda bunu söylediler.
Yahu sana kibar davranıyorum ya işte, daha ne olacak?
Yok, ben şimdi seni sinirlendireceğim. Eğer sinirlenmezsen gerçekten kibarsındır.
E nasıl sinirlendireceksin beni?
Karagöz amca, hadi bana sinirlen.
Ya sinirlenmiyorum, niye sinirleneyim?
Hadi sinirlen, sinirlen. Çünkü seni sinirlendirmeye geldim.
Yahu sinirlenmiyorum, git.
Bak sinirleniyorsun, sesin yükseliyor.
Yahu sinirlenmiyorum efendi. Sadece gıcık tuttu. Sesimi temizlemek için bağırdım.
Hayır hayır, sinirleniyorsun. Bak yanına yaklaşacağım. Şimdi seni kızdıracağım, görüyor musun? Hadi sinirlen.
Ya niye sinirleneyim? Akşam sahneye çıkacağım. Ben kibar bir adamım. Sinirlenmiyorum.
Tamam, ben şimdi gideyim Karagöz amca sinirlenmedi diyeyim. Ama bence sinirleneceksin.
Ya sinirlenmeyeceğim. Hadi git söyle. Kibar bir adam de.
Biraz daha bekleyeyim. Belki sinirlenirsin ha. Karagöz amca, ben seni sinirlendirmeye geldim. Hadi sinirlen.
Ya adam deli misin nesin? Aynı şeyi tekrar edip duruyorsun. Sinirlenmiyorum işte. Beni sinirlendirmen için damarıma basman lazım.
Ha gel o zaman damarına basayım bakalım. Sinirlenecek misin?
Al bas. Hangi damarıma basacaksın? O lafın gelişi.
Ha lafın gelişi. Senin damarın nerede?
Benim damarım beynimin içinde. Yani benim sinirleneceğim bir şey yapman lazım. Böyle bir beynimi hoplatman lazım.
Mesela?
Ya mesela işte ne bileyim, böyle burada çok durdun ya. Gitmezsen sinirleneceğim. Hadi git.
Demek ki biraz daha durmam lazım. Karagöz amca, Karagöz amca.
Oğlum bak git. Sinirlenmek istemiyorum. Akşam sahneye çıkayım ki üç akçe para kazanayım. Laz'a para vereyim.
Ha, Para kazanmak için sinirlenmiyorsun. E tamam, o zaman çok para kazan, bana gazoz al, kibar bir adam ol, o zaman ben de seni sinirlendirmeyeyim. Tamam mı?
Tamam, bak Beberuhi, artık git. Yoruldum. Bağırmak istemiyorum. Hadi git buradan.
Tamam, ben gidiyorum. Diyeceğim ki Karagöz amca hiç sinirlenmedi. Onunla uğraştım. Hatta ona gittim böyle kafa atmaya çalıştım. Ona bile sinirlenmedi diyeceğim.
Ne, kafam atmaya çalış diyeceksin. Oğlum bak öyle deme. Sonra Karagöz korkak derler. Kafa atmak mafa atmak deme. Sadece uğraştım de.
Diyeceğim diyeceğim kafa atmak diyeceğim.
Bak sinirleniyorum ha. Hadi git.
Peki tamam. Bu kadarlık yeter. Gerçekten sinirlenmedin. Ben artık gidiyorum.
Oh be. Delirtti yahu. İlla da sinirlendirecekmiş. Ne zor işmiş be kibar olmak. Karagöz Efendi, Karagöz Efendi, müjdemi isterim. Ne? Müjde mi? Çabuk söyle, çabuk söyle. Herkes senin için kibar bir adam diyor artık. Beberuhi seninle uğraşmış ama başaramamış. İtiraf etti. Ya gördün mü? Hep o uğraşıyor. Benim aslında sinirlendiğim falan kızgın bir adam olduğum yok. Yahu tamam, ben sana inanıyorum da bütün panayır Beberuhi ağladığı için önce ona inanmıştı. Sonra onu gönderdiler. Dediler ki git bak bakalım Karagöz sana yine sinirlenecek mi? O da bayağı uğraşmış. Ama sen kibar davranmışsın. Yahu tabii ki. Ben aslında herkese kibar davranmak istiyorum da benimle uğraşıyorlar. Benimle uğraşmasalar ben herkese kibar davranırım. Akşam sahneye çıkıyor muyuz? Tabii ki çıkıyoruz Karagöz Efendi, tabii ki çıkıyoruz. Herkes bizi bekliyor. Oh be, üç akçe para kazanayım da şu Laz'a vereyim. Neden? Ee, neyse sana söyleyeyim bari. Ona da kibar davrandım. Hani anlatmıştım ya sana. E, üç akçe borcum var gelsin diye. O illa parasını istiyor. Sahneye çıkalım da paramızı kazanalım, ona da verelim. Yahu mecbur musun canım? Sen doğru olanı yapmışsın, kibar davranmışsın. Herkes bunu zaten biliyor artık. <clears throat> Ya ne yapayım? Söz verdim. Karagöz sözün neredir dedirtmek istiyorum. İyi peki, tamam tamam. Kazandığımızın üç akçesini Laz'a veririz. O da afiyetle yer. Ya yesin, ne yapayım? E, çoluğun çocuğun ağzında e, maskara olmayalım da. Ne olursa olsun. Hem para kazanıp eve gazoz almam lazım. Herkese gazoz ısmarlayayım diyorum. Gazozum kalmamış. Hadi gideyim de birazcık rolüme çalışayım. Görüşürüz Hacivat Efendi akşam. Ha, görüşürüz Karagöz, görüşürüz. Kal sağlıcakla. Sen de kal sağlıcakla. Oh.